Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Başlıyoruz şimdi organik kimyadan soru çözmeye. Yani iki soruluk evet videolarımız aslında ama ben bundan da üç soru hazırlamak istedim. Malum hidrokarbonlar alkan, alken, alkin diye üç tane alifatik hidrokarbonlardan, bir tane de aromatik hidrokarbonlar denilen dört başlıktan oluşuyor. Bu dört başlığı e, acizane üç soruda toplamaya çalıştım size. İnşallah faydalı olabilmişizdir diyorum. Haydi başlayalım. Evet, şimdi karpit ile suyun tepkimesi sonucu oluşan organik bileşiğin bize ürünlerinden hangileri soru işaretlerini tek tek bul diyor. Birisi açıkta kalacak. Şimdi ben biliyorum ki karpit denilen kalsiyum klorür suyla tepkimeye girdiğinde C iki H iki denilen asetileni oluşturur. Evet. Asetilen üç, üçlü pi bağları olan işte yani iki karbonlu bir yapı. Ben şunu da biliyorum. Asetileni trimerleştirirsek yani üç mol asetilen böyle altı yüz derecede tepkimeye girerse kapat burayı arkadaşlar, C altı H altı oluşur değil mi? E kim bu? Tabii ki benzen halkası oluşur. Bir kere soru işaretinde benzen olmalı. Tamam. Peki yine asetilen benim karşımda X dediği yapı suyla tepkimeye girdiriyorum. Su nasıl katılıyordu? Hidrojen bir yere, hidroksit bir yere katılınca pi bağ kırılıyordu şu aradaki. O zaman Y dediğim yapı enol oluşu oluyor. Yani Y'yi şuraya yazmak isteseydim C H iki çift bağ C H ve O H şeklinde alkenin eni alkolün olüne dönüşüyordu ama bu kararsızdı. Mutlu değildi bu. Hemen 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 pi bağ karbonla oksijen arasına giriyordu, rezonans oluyordu ve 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 aldehite dönüşüyordu. Hatırladık mı burayı? Şöyle bir yapı olacak. O zaman ve etanal yani asetaldehit oluşacak. Ee, iki karbonlu, iki karbonlu yapıların özel adı asetle başlar. Unutmayın. Asetaldehit, asetik asit, mesela karboksil asitte. Mesela iki karbonlu alkin asetilen gibi. Tek karbonlar da formla başlıyor. Unutmayalım. Form Latince'de tek demek. Neyse peki.
Asetaldehit elde ettik. Bu arada bir slogan öğrenelim mi ya da hatırlayalım mı? Alkine su katarsak keton oluşur. Ama iki karbonlu alkinden keton çıkamaz. Keton en az üç karbonludur. O yüzden iki karbonlu alkine su katınca o aldehite dönüşür. Asetaldehite. Bu cepte. Peki alkene su katarsak ne oluşur arkadaşlar? Alkene su katarsak alkol oluşur hocam diyorsun. Çok önemli burası. Devam edelim. X yine alkin. H C üçlü bağ C H. Buna H C L katıyoruz. Hidroklorik asit. Hidrojen bir yere, klor bir yere. Aa, bu vinil klorüre dönüştü. Farkında mısınız? Şu yapı oluştu yani. C H iki çift bağya düştü. Üçlü bağ. üç ikiye düştü yani. Ve buraya da klor bağlandı. Biz şu yapıya vinil demiyor muyuz? Diyoruz etenil, vinil. Vinil klorür. Tabii ki de vinil klorürü oluşturduk. Peki. Gelelim X. Yine asetilen yazdım. Bunu bakır nitratla, bakır bir nitratla tepkimeye girdireceğim. Amonyaklı ortam. Aa, bana ne diyor? Burası diyor Fehling çözeltisi efendim diyor. Fehling çözeltisiyle zaten ya da Tollens çözeltisiyle kimler tepkimeye girer? Uç alkinler. İşte burada olduğu gibi. Dolayısıyla tepkimeden ne oluşur? Şuralara bakır gelir. Bakır asetilenür oluşur efendim. Evet. Yani toluen diye bir şey oluşmadı. Toluen neydi bu arada arkadaşlar? Benzene metil bağlanınca oluşan yapıya biz toluen diyorduk. Hidrokarbon bu, evet. Nötr, evet. Toluendeki C H üçü atıp yerine O H getirirsek adı neydi? Fenol, asidik. Ki onu da atalım, yerine N H iki getirelim. Olur anilin, o da bazik. Bunları hatırladık. Pekala. Yani cevabımızı bulduk arkadaşlar. Takıldığınız yer olursa lütfen yorumlarda yazın. Ben cevap veririm mutlaka. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi bu da ne biliyor musunuz? Çok sevdiğim bir soru tarzı. Bilgiler veriliyor. Git şıklarda hangisi bu bilgilere uyar diye soruluyor. X ve Y bromlu suyun rengini gideriyormuş. O zaman o zaman bromla katılma veriyor. Demek ki alken ya da alkin diyeceğiz. X ve Y böyle bir şey. Hani o zaman C N H iki N artı iki modundaki alkanlar gider. Mesela şurada var. Mesela Y'de de burada alkan var, gider. Başka var mı diyeceğimiz bir şey yok. Peki. Amonyaklı bakır bir nitrat çözeltisiyle. Bazen de bakır bir klorür oluyor, fark etmez.
Tepkimeye girerlermiş, kırmızı çökelek oluşurmuş. Kim yapıyordu bunu? Kim yapıyordu? Uç alkinler. Y tepkime vermeyecek diyor. Pekala. O zaman X uç alkin olmalı. C N H iki N eksi iki modunda bir şey bu. Yani bu A olamaz. O alken olur X'teki. Ha, bu olur. C üç H dört, C dört H altı olabilir. Uç alkin yaparız biz bunları. Şu zaten uç alkin. üç karbonlu şöyle mesela. Bu da olabilir. Peki. E, bu arada Y alkin, uç alkin olmasın. Olmasın. Burada alken zaten. Tamam. Düz zincirli X ve Y hidrokarbon karışımının sıfır birer molleri tamamen yakıldığında sıfır virgül yedi mol su ve sıfır virgül sekiz mol karbondioksit çıkıyor. Yuvarlat bu sayıları, yani birer mollerini yakarsan sekiz mol karbondioksit çıkaracak. Yani ikisinin toplam karbon sayısı sekiz etsin. Hemen bunu görebilirsin. B'ye bakar mısın? üç, üç daha altı. Bu olmaz. dört, dört daha sekiz ile Ceyhan'ı seçeriz. Ne kadar kolay değil mi? Organik kimya çok zevkli arkadaşlar. Gerçekten zevkli. Hadi bakalım. Evet, bir de bu soruya bakalım. Diyor ki bana sıfır virgül bir molü bu bileşiğin alkin sınıfı bir hidrokarbondur diyor. Bir kere alkin olduğu okey doğru. Üçlü bağ var. Ama hidrokarbon muyu düşünüyorum. Hayır, hayır. Niye? Çünkü klor var. Hidrokarbonlarda biliyoruz ki sadece hidrojen ve karbon olmalıydı. Gitti bu. Kütlece yüzde kırklık seksen gram bromlu suyun rengini giderir mi? Bakalım hemen. Şimdi bromlu su dediği B R iki. Bu bileşiğe ben B R ikiyi katacağım ama iki pi bağ olduğu için iki mol B R iki katarım ki doysun, doyurulur. O zaman seksenin yüzde kırkını bir bulur musunuz bana? seksenin kırk bölü yüzü ne yapar arkadaşlar? otuz iki gram. otuz iki ile B R ikinin eması yüz altmışa bölün de molüne geçelim. N eşittir otuz iki bölü yüz altmış. Efendim? F sıfır iki mol. İşte senin bromun burada sıfır iki mol kullanıyormuşsun. O zaman alkinin yani bu bileşiğin kaç mol harcanmalı? sıfır bir. E zaten öyle diyor. sıfır bir mol ile ilgili konuşuyor. Çok güzel. Bu ikinci bilgiyi onayladık. Tamam. Sistematik adı bu mudur? Yani I U P A C adlandırma sistemine göre böyle mi okunur? Bakalım. Şimdi alkinlik fonksiyonel grubumuzun hangi uca yakınsa oraya bir diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş karbonlu. bir ile iki arasında pi bağ var. O bir pentin. Hem de bir pentin. Tamam. Bir pentini doğru. E, dörtte de klor var canım. dört kloro bir pentin. Çok güzel adlandırmışlar. iki ve üçü seçeriz tabii. Arkadaşlar Organik kimyada adlandırma mutlaka çıkacak. Hiç kaçarı yok. Ya hidrokarbonlar ya fonksiyonel grup, onu bilemem. Ama adlandırmalar zevkli ve kolay bir konudur. Yapacaksınızdır diye düşünüyorum. Takıldığınız yer olursa ben buradayım. Yorumlarda beklerim. Böyle yani. Görüşmek dileğiyle efendim. Bir sonraki hafta fonksiyonel grup içeren organik bileşiklerde buluşalım. Hoşça kalın.